Çin'in kuzeyinin yüksek irtifalarında üstündeki buzun tüm yıl boyunca erimeden kaldığı bir dağ var. Burası doğal sebeplerle meydana gelen bir soğuk yeryüzü noktası. Dağın üst toprak tabakasının altında kalın bir permafrost, yani toprağın sürekli don halinde kaldığı bir tabaka uzanıyor ve bu üstündeki her şeyi donduruyor. İklimlere meydan okuyan bu donmuş yeryüzü parçası Çin'in Pingquan bölgesindeki bir dağ yamacının yaklaşık sekiz metresini kaplıyor. Burası otuz iki virgül iki dereceye ulaşan kavurucu sıcaklıktaki yazlarıyla ünlü bir yer. Bu donmuş toprak parçası permafrostun üstünü kaplayan kalın bloklar halindeki toprak tabakası nedeniyle çok yüksek sıcaklıklarda bile erimeden kalmayı başarıyor. Buradaki toprak tabakası sıcak iklimin her daim don halinde olan katmana ulaşmasını ve onu eritmesini önleyerek bütün yıl boyunca donmuş halde kalmasını sağlıyor. Arjantin güzel plajları ve sıcacık güneşiyle ünlü bir yer olabilir. Ancak Güney Arjantin, Perito Moreno isminde bir buzula ev sahipliği yapıyor. Bu çarpıcı mavi buzul yaklaşık iki yüz altmış kilometre karelik bir alanı kaplıyor ve hala genişlemeye devam ediyor. Bu doğa harikasını ziyaret ederseniz buzulun yamaçlarında oluşan ve yakınındaki kara parçasına kadar uzanan buz kemerini görebilirsiniz. Bu kemer daha sonra aniden kırılıp parçalanıyor ve buzulun altındaki suya düşüyor. Bu tamamen doğal bir şekilde gerçekleşiyor. Buzul çöktüğü noktaya kadar bu kemerleri oluşturmaya devam ediyor. Kemer çöktüğünde de kısa bir süre içinde yeni bir tanesi oluşuyor. Kaliforniya'daki cam plajında kum yoktur. Burada yalnızca deniz camı denilen ve rengarenk değerli taşlara benzeyen çakıllar vardır. Şaşırtıcı bir şekilde bu güzel çakıl taşları buraya bırakılan çöplerin bir sonucu olarak oluşmuştur. Bu plaj onlarca yıl boyunca yerel halkın cam şişelerini, eşyalarını ve hatta arabalarını sahile bıraktıkları büyük bir çöplük alanı olarak kullanıldı. Ancak devlet nihayetinde buraya çöp atılmasını yasakladı. Dalgalar yıllar içinde buraya bırakılan şeyleri ufalayıp parçaladı ve bu atık şeyleri turistleri kendine çeken pırıl pırıl renkli çakıl taşlarına dönüştürdü. Dünyanın en yüksek şelalesi olan Angel Şelalesi Güney Venezuela'dadır. Şelalenin suyu Venezuela'nın en büyük düz tepeli dağlarından biri boyunca ilerler ve yedi yüz altmış iki metre yüksekten altında bulunan ormana dökülür. Bu yükseklik Eyfel Kulesi'nin üç katından daha fazladır. Su o kadar yüksekten düşer ki çoğu daha yere ulaşamadan buharlaşarak çiğe dönüşür. Ziyaretçiler bu çiği yarım kilometre öteden ciltlerinde hissedebilir. İskoçya'da ana yollardan uzakta ormanlık alanların derinlerine gizlenmiş Fiddich Glen isminde bir bölge bulunuyor. Bu bölge üstü yosunlarla kaplanmış kaya oluşumları ve kıpkırmızı akan sularıyla eski bir peri masalından fırlamış gibi görünüyor. Suyun kırmızı rengine ise sığ nehrin altında yatan kırmızı kum taşları sebep oluyor. Bu çarpıcı doğal güzelliğe ulaşmak için dik ve çamurlu tepelerden aşağıya doğru tehlikeli bir yürüyüşe çıkmanız ve aşağı düşmemek için ağaçlara tutunarak ilerlemeniz gerekiyor. Ancak nehre ulaştığınızda suların üzerinde yakut renginde ışıldayan güneş ışığının parıltısını ve gökyüzüne doğru uzanan büyük kayaların büyüleyici manzarasını izleyebiliyorsunuz.
Sakız pembesi rengindeki suyu ve etrafını saran zümrüt yeşili ormanlarıyla Hillier Gölü'nün gerçek bir yer olduğuna inanmak zordur. Batı Avustralya'da bulunan bu gölün renginin neden pembe olduğuna kimse tam olarak bir açıklama getiremiyor. Lakin bilim insanları göl suyunda yüksek oranda bulunan tuzun göle bu inanılmaz renk tonunu kazandıran halobakteri adında ve tuzu seven pembe renkli bir bakteriyi kendine çektiği teorisini öne sürüyor. Güney Amerika'daki küçük bir yarımadada dünyanın en güzel doğa harikalarından biri olan mermer mağaraları bulunuyor. Bu mağaralar dışarıdan bakıldığında sıradan mağaralara benziyor. Ancak bu mağaraların duvarları pürüzsüz, sarmal mavi mermerlerden oluşuyor. Su binlerce yıl boyunca bu mağaralardaki mermer yataklarını aşındırarak bu eşsiz mağara sistemini oluşturmuştur. Buradaki koyu mavi renk mermerlerin bir parçası gibi görünse de mağaranın duvarlarını saran bu renk tonuna aslında suyun yansıması sebep olmaktadır. Azerbaycan'ın çamur yanardağları tam olarak ismini aldığı şeye benzer. Bir takım doğa olayları sayesinde Azerbaycan'da oluşan bu üç yüzden fazla yanardağın sayıca dünyada eşi benzeri yoktur. Kayıt altına alınmaya başladığından beri bu yanardağlarda iki yüzden fazla patlama gerçekleşmiştir. Çamur yanardağları, çamur, su ve gazların püskürmesiyle oluşan yeryüzü şekilleridir. Bu yanardağların altında gaz odaları oluşur ve bu gaz bir süre sonra yüzeye çıkarak patlar. Bu da her yere çamur yağdırır. Ancak bu yanardağlar çok tehlikeli olabilir. iki bin altı yılında Endonezya'da patlayan bir çamur yanardağı yakındaki bir köyün tamamının kalın bir çamur tabakası altında kalmasına sebep olmuştur. Pamukkale, kat kat termal havuzların olduğu muhteşem bir yamaçta bulunur ve gerçekten de adının hakkını veren bir yerdir. Bu doğal havuzlar yamaca çarpıcı beyaz rengini veren bir tür kireç taşı olan travertenden yapılmıştır. Ayrıca traverten havuzları kaplıcaya dönüştüren jeotermal özelliklere de sahiptir. Burada toplamda on yedi tane havuz vardır ve bunların tamamı haftanın yedi günü halka açıktır. Buradaki suyun sıcaklığı ise otuz beş ila yüz derece arasında değişmektedir. Bu havuzlar esasen doğanın kendi oluşturduğu spa banyoları gibidir. Efsaneye göre Kuzey İrlanda'da bulunan ve Devler Geçidi anlamına gelen The Giant's Causeway, İskoçyalı bir deve meydan okuyan İrlandalı bir dev tarafından yapılmıştır. Buna göre geçit iki devin karşılaşabilmesi için deniz boyunca inşa edilmiştir. İrlandalı dev düşmanını yenmeyi başarmıştır ve İskoç dev arkasındaki geçidi yok edip kaçarak evine dönmüştür. Geriye kalan tek şey geçidin suyun kenarındaki başlangıcıdır. Gerçekte ise birbirine kenetlenen sütunların meydana getirdiği bu çarpıcı kaya oluşumu eski bir volkanik patlamanın sonucu olarak ortaya çıkmıştır. Burada sütunların şekli altıgendir ve İrlanda denizine bakan bir uçurumun eteğine kadar doğal bir merdiven oluşturur. Sütunların en uzunları on iki metre yüksekliğindedir. Giant's Causeway iki bin on dokuz yılında yaklaşık bir milyon ziyaretçiyi kendine çekerek Kuzey İrlanda'daki en popüler turistik yer olmuştur.
Meksika'daki Naica madenlerinin derinlerinde Kristal Mağarası adında bir yer bulunur. Bu mağaranın içi devasa boyutta ve parlak selenit kristali parçalarıyla doludur. Bu kristallerin en büyüğü on bir metre boyundadır ve bazıları dünyadaki en büyük doğal kristallerdendir. Bir teori, mağarayı dolduran suyun mineral açısından inanılmaz derecede zengin olduğunu ve bunun kristallerin mümkün olan en büyük boyuta erişmesini sağladığını savunmaktadır. Ancak ne yazık ki turistler içerideki kavurucu sıcaklık ve nemli koşullar yüzünden kristal mağarasını artık ziyaret edemiyor. Hatta bilim insanlarının bile mağaraya girmek için özel izin alması gerekiyor. Beş renkli nehir, Kolombiya'nın Meta bölgesinde bulunmaktadır. Yerel halkın Gökkuşağı Nehri ismini verdiği bu su gövdesi çarpıcı renkleriyle ünlüdür. Nehir yazdan kışa kadar sarı, yeşil, mavi, siyah ve en öne çıkanı da kırmızı olmak üzere farklı renklere bürünür. İçindeki besin ögelerinin eksikliği nedeniyle nehrin suyu doğal olarak berraktır. Bu sayede nehir yatağında yeşerip gelişen çok çeşitli ve renkli bitki türlerini görmek zor olmaz. Sulara farklı renkleri veren şeylerse bu hayat dolu bitkilerdir. Yeni Zelanda'da bulunan muhteşem Waitomo mağaralarında tekne gezintisine çıkabilirsiniz. Buradaki mağaraların duvarları gece gökyüzündeki yıldızlar gibi ışıl ışıl parlar. Ancak bu parıldayan ışıklar yıldız değil, solucanlardır. Mağaraya bu kendine özgü ışıltıyı verenlerse mağara duvarlarında yaşayan ve ışıl ışıl parlayan ateş solucanlarıdır. Bu özel ateş solucanı türü dünyanın başka hiçbir yerinde bulunmamaktadır. Kapadokya'da bulunan peri bacaları binlerce yıldır dimdik ayaktadır. Başlangıçta lavların oluşturduğu bu olağan dışı kaya oluşumları zamanla uzun ince kulelere dönüşmüştür. Bu bacaların en uzunu kırk metre yüksekliğindedir. Yüzlerce yıl önce yaşayan insanlar kendilerine ev yapmak için bu kayaların içine oymuştur. Günümüzde ise peri bacalarının oyuklarında bulunan birçok otelden birini ziyaret edebilirsiniz. Batı Avustralya'da bulunan Wave Rock, fotoğraf meraklılarını kendine çeken popüler bir yerdir. Buradaki dev kaya on dört metre boyundadır ve şekli kabarmakta olan bir dalgayı andırmaktadır. Milyonlarca yıldır esen kuvvetli rüzgarlar ve yağan şiddetli yağışlar kayayı aşındırarak günümüzdeki dalga benzeri şeklini almasını sağlamıştır. Kayanın rengi dalgaların taşıdığı minerallerin neden olduğu çarpıcı kırmızı ile gri'nin bir karışımıdır. Wave Rock, güzel göllere ve vahşi yaşama yakınlığı nedeniyle ünlü bir kamp bölgesi haline gelmiştir. Çin'de bulunan Zhangye Ulusal Jeoparkı bir süre önce dünyanın en güzel mağarasına sahip yerlerinden biri olarak seçilmiştir. Bu park en çok gökkuşağı dağları olarak bilinen renkli kaya oluşumlarıyla ünlüdür. Mineral katmanları ve farklı renklerdeki kum taşları yirmi dört milyon yıldır yavaş yavaş bir araya gelerek bu muhteşem manzarayı oluşturmuştur.